Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yoğun istek üzerine yeniden Martin Heidegger'in felsefesi üzerine konuşacağız. Zira bir önceki videoda bahsettiğim bazı kavramların ötesine geçmem gerektiğini de düşünüyorum. Daha öncesinde size olgusallık kavramından bahsedememiştim. Zira onu anlayabilmek için aslında belki de onun karşısına konulan epoke kavramını anlamak gerekirdi. Ve artık olgusallığı anlamak için temel Martin Heidegger bilgisine ve aynı zamanda olgusallıkla kıyaslayabileceğiniz bir epoke anlayışına sahipsiniz. Eğer değilseniz öncelikle Martin Heidegger hakkında daha önce çektiğim videoya ve daha sonrasında Husserl'in fenomenolojisi üzerine çektiğim videoya göz atmanızı isterim arkadaşlar. Girizgahı çok uzatmayacağım ve bu sefer ilk kez belki de bir filozofun biyografisini atlayarak doğrudan kavramlarına ilerleyeceğim. Zira daha öncesinde de sizlere söylediğim gibi bir felsefeyi, bir kavramı anlatırken aslında önce filozofun biyografisini sizlere anlatıyorum. Zira nasıl bir bağlamda, nasıl bir tarihsellikten, nasıl bir arka plana sahip bir insandan bu fikirleri duyduğumuzu da böylece dinleyici olarak da siz daha rahat kavruyorsunuz. Bunu yapmamın sebebi her zaman söylediğim gibi filozofların birer üst insan, birer metafiziksel varlık, birer tanrısal gökten inme bir varlık olmadıklarını ve onlara gelen fikirlerinde gökten vahiy iner gibi gelmediğini, aslında bulundukları ve yaşadıkları ortamın onları doğrudan etkilemesi sonucunda belirli angajmanların bir ürünü olarak fikirlerin doğduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Aslında burada bahsettiğimiz konu tam olarak da olgusallıkla ilintilidir. Zira Heidegger'in tanışıklılık kavramı bulunan mekanla, tanışılan insanlarla, bedenimizle, sahip olduğumuz nesnelerle sürekli olarak angaje olma koşuluyla onlara yaptığımız değişikliklerin bizden gelmesi sebebiyle o değişikliklerin de karşılıklılık ilkesine dayanarak bize tekrar dönmesi ve bizi değiştirmesi sonucunda karşılıklılığı sağlayarak aslında bir tanışıklılık geliştiriyoruz. Bu tanışıklılık aslında dönüştürücü bir unsurdur. Zira nesneleri biz değiştiriyoruz ve nesneler günün sonunda tekrar dönerek bizi değiştiriyor. Böylesi diyalektik bir karşılıklılık kaçınılmaz bir döngüdedir. Marx'ın sınıflar çatışmasının uzlaşmazlığı gibi bir yere gitmiyor. Zira varoluşçulukta ve fenomenolojide algı dünyası ve duyumsananlar imgelem dünyasında, zihinde ve bilinçte tekrar tekrar her şimdide yeniden üretilmektedir. Bu yeniden üretimler aslında sonsuz bir tanışıklılık sağlama ya da tanışıklığı sonsuza dek sürdürme noktasında bizi düşünmeye sevk eder. Zira tanışık olduğumuz bir şeyi, tanışık olduğumuz bir şey hakkında düşünerek, onu değiştirmeye yönelik eylemlerde bulunarak ya da onu değiştirmeyi reddederek ona mesafe alıp onun kendi içerisinde değişimlerini izlemek, eskimesini görmek, kırılmasını, paslanmasını görmek gibi bazı değişimleri görerek de aslında biz burada bu fenomenin etkisini görebiliyoruz. Husserl videosunda bahsettiğim epoke kavramı Bir nesneyi, bir özneyi ya da bir kavramı anlamlandırabilmek için onu adeta askıya alarak onunla angaje olan, onunla ilintili olan ve ilişkililik içerisinde olan her şeyi kenara bırakıp izole ederek yalnızca o kavramı olduğu gibi kavramaya, anlamaya çalışma çabasına epok ediyoruz. Ancak Husserl'in bu tavrını öğrencisi Heidegger büsbütün reddedecektir. Ve bu reddi aslında varoluşçuluğun ve fenomenolojinin de özünü oluşturacak ve bize belli başlı alt başlıkların açılmasına da yardımcı olacaktır. Zira bir öteki kavramı, dillerin kullanımı ve bir ötekiyle iletişime geçme, toplumsallık ve tarihsellik gibi şeyler aslında olgusallığın içerisinde olan, yani etrafında angaje olduğu her şeyin askıya alınıp da bir şeyin soyutlanmış halini incelemektense onun tüm gerçeklikle ne biçimlerde ilişkili olduğunu incelemek ve bu koşulları göz önünde bulundurmak, işte bu olgusallıktır. Yani şeyleri anlamlı ilişkiler bütünü olarak görme, ancak şeyleri izole ederek dışarıdan edindiği dışsal anlamsallığı yok etmemek üzerine bir kavramdır bu. Dasein, eğer Dasein'i bilmiyorsanız bir önceki videoya gidin lütfen. Dasein, dünyada şeylerle aktif angajmana sahip olduğundan dolayı aslında olgusallığın da kurucusu rolündedir. Olgusallık, anlamın toplamsal ya da totaliter ya da bütünlüklü bir deneyimi olarak görülür. Bir şeyin anlamı, diğer şeylerle olan ilişkileri, geçmişte ötekilerle bulunduğu angajmanlar ve gelecekteki olası durumların bütünlüklü bir incelenmesi olarak karşımıza çıkar. Anlam, Dasein'ın dünyasında bütünlüklü bir yapıdadır. Yani olgusallık, şeylerin, Dasein'ın ve başka bütün varlıkların diğer varlıklarla doğrudan ya da dolaylı olarak ilişkililik içerisinde olması sonucunda aslında kendi varoluşunu oluştururken, yaratırken diğer var olanlar ya da varlıklar ya da şeyler ya da nesneler her ne olursa olsun, hatta zamansallık bile bunun içine girebilir. Bunlardan doğrudan ya da dolaylı etkilendiği için haliyle kendi varoluşu da büsbütün farklı bir hale gelecektir. Böylece anlam aslında dışsal olan şeylere doğrudan ya da dolaylı bir şekilde bağlantılı, ilintilidir. Olgusallık kavramını geçip Heidegger'in mevcut olan ve el altında olan kavramlarını karşılaştırarak devam etmek istiyorum. El altında olan ve mevcut olan farkını anlamak için aslında bir çekiç örneğini kullanıyor Heidegger ve biz de bugün çekiç örneğiyle çok kolay bir şekilde bu iki farkı anlatacağız. Öncelikle el altında olanın ve mevcut olanın ne olduğunu anlamak ya da ufak bir tanımıyla tanışmak bizim için süreci anlamayı daha kolaylaştıracak. El altında olanlar arkadaşlar aslında bir objeyle ya da bir şeyle İlişkililik halindeyken onun üzerinde herhangi bir ontolojik düşünde bulunmadan onu yalnızca kullanmak üzerine, yani elimizde, elimizin altında olan bir obje olarak onu yalnızca fayda sağlayacak bir çıkar uğruna kullanmamıza aslında burada el altında oluş biçimi diyeceğiz. Mevcut olmak ise ontolojik olarak o elimizde tuttuğumuz herhangi bir obje ya da kullandığımız objelerin aslında varlığına ve varoluşuna dair bazı çıkarımlar yapma eğiliminde olduğumuz anda da o nesne mevcut olan olarak karşımıza çıkıyor. Bu çekiç örneğinde Heidegger bir çekici kullandığımızı söyler. Bu çekici kullanırken aslında o çekiç el altında olan olacaktır. Ancak o çekiç bir gün kırıldığında biz ilk defa belki de hiçbir şekilde şekline dahi özen göstermediğimiz, şeklini dahi fark etmediğimiz o çekicin ilk defa bağlantı noktalarını, tuttuğumuz yerdeki kauçuğun şeklini, ucundaki sivri çıkıntıyı ilk defa görüp anlamlandıracağız. Yani biz aslında burada bir bilim insanı gibi orada çekicin neliğine, kırılmış bir çekicin, kullanılmaz halde olan bir çekicin özünü, kendiliğini anlayıp aslında belki de onu tamir etmeyi deneyeceğiz. Ve bu tamirat için gerekli olan bilgileri, çekici var eden o özellikleri anlama çabası da onu bir mevcut olan haline getirecek. Yani aslında daha önce çekiç el altında olan olarak sadece bir kullanım objesi, bir araç olduğu için biz onun şeklini bile hatırlamıyoruz. Tüm izleyicilerimle doğrudan bağ kurabileceğim bir örnek vereceğim. Ben şu anda söyleyene kadar hiçbiriniz pantolonunuz hakkında düşünmüyordunuz. İşte tam bu anda pantolonunuz el altında olan, zira bacaklarınızı ve kalçalarınızı kavrayıp kapatıp sizi soğuktan koruyacak bir kumaş parçası iken şu anda ya da pantolonunuz yırtıldığında o yırtığın olduğu yerin tam olarak nerede olduğunu tespit etmeniz, pantolonun ön ve arka yüzlerinin dikiş noktalarını, fermuarın ve düğmenin rengini gözetmeye başladığınız anda artık pantolon el altında olan değil, mevcut olan haline geliyor. Bu mevcutluk aslında az önce pantolonunuzun siz tarafından bilinçli ve zihinsel bir süreç içerisinde olmadığından dolayı artık bilinç düzeyine gelip bir ilgilenme halinde olduğunuz için bu tavır aslında onu artık mevcut kılmış oluyor arkadaşlar. Daha önce pantolon bizim konumuz değilken tam şu anda pantolon bizim konumuzda var oluyor, yani mevcut oluyor. Böylece mevcut olan olarak çevirisinin yapılması da anlamlı oluyor arkadaşlar. Zira az önce var bile değil gibi görülüyordu. Bu aslında Husserl'in e, felsefesinde de oldukça sıkça karşımıza çıkan bir şey.
Yönelimselliğimizin odaklandığı objelerin arkasında kalan tüm şeyler daha silik, daha blurlu gibi bir görüntüye sahip. Zira benim arka planımdaki bu e, gölgeli, bu silik imajların da aslında bana tabii odaklanıyorsanız Husserlci bir tavırda olduğunda söylemek gerekiyor arkadaşlar. Az önce aslında pantolonun mevcut olan haline gelişinde çok kritik bir tavır takındık arkadaşlar. Zira biz ilgi gösterdik. Buna ilgi gösterme ya da Heidegger'in Türkçe çevirisinde ihtimam gösterme olarak karşımıza çıkacak. Yani aslında varlığın açımlanması, ihtimam gösterme, bir ilgi gösterme sonucu kendini gösterecektir bize diyor Martin Heidegger. Zira Martin Heidegger'in Jean-Paul Sartre'dan ayrıldığı nokta budur. Yani Jean-Paul Sartre dünyada bir anlamsızlık olduğunu ve varoluşun özden önce geldiğini söylediği için aslında bir anlam yaratımına gidildiğini ifade ederken Martin Heidegger ondan farklı olarak dünyada anlamın zaten var olduğunu ve insanların ilgi göstererek, ihtimam göstererek bu varlıkların özünü ya da anlamını açımladığını söyler. Açımlamak kelimesi kullanılır arkadaşlar burada. Zira o aslında bir kapalı kutu halinde ve biz ona ilgi göstererek onu açmaya çalışıyoruz. İşte bu açımlanma hali arkadaşlar Heidegger'in felsefesinde Aletheia kelimesiyle karşılanıyor. Aletheia bir şeyin üzerindeki örtünün kaldırılması anlamına geliyor. Zira burada aslında varlığın, anlamın, şeylerin üzerinde bulunan o kavramsal durumların açımlanması anlamına geliyor Aletheia. Aletheia'nın arkadaşlar bir kavram ya da bir şeyin açımlanması olmasından ziyade bir olayın ya da bir durumun üzerinden ele alınması gerektiğini de vurgulamak gerekiyor arkadaşlar. Zira Aletheia aslında sabit, durağan bir kavramın doğruluğu ya da yanlışlığı üzerinden değil ya da yargının doğruluğu ya da yanlışlığı üzerinden değil. Aksine hakikatin bir olay olduğunu, bir durum içerisinde ama pekala hareket eden, zamansallık içerisinde, eylemsellik içerisinde var olan, pekala olgusallık içerisinde de var olan bir olay olduğundan bahseder Heidegger burada. Ve bu açıklığa kavuşma süreci de arkadaşlar, insanın varlıkla ilgilenmesi, zira insan Dasein'a sahip olmak için de kendi varoluşunu kendine dert edinmesi gerekirdi. Bu dert edinmek de bir çeşit ilgi göstermektir. İlgi göstermek yalnızca onu merak etmek, onu öğrenmeye çalışmak değil, ona dair kaygı duymayı da içinde barındırır. Zira aslında ilgi demek bir yere yönelmiş olma hali, belki de yönelimsellik hali daha doğru olacaktır. Yönelmiş olup ona ilgi duyulması, ondan korkulması, ondan kaygı duyulması, ona karşı merak duygusuna sahip olmak da aslında burada ilgi kavramının içerisine girecektir arkadaşlar. Son olarak Pierre Bourdieu'nun Heidegger'in Politik Ontolojisi isimli metninden küçük bir Heidegger'in politik angajmanı ile alakalı bir şeyler de aktarmak istiyorum size. Zira aslında Pierre Bourdieu'nun yaptığı analizler sonucunda çok net bir şekilde görebiliyoruz ki Heidegger o dönemin faşist Almanya'sında bir Nazi Partisi üyesi olarak faşizmin içinde bulunmuş ve kendi felsefesinin içerisinde de faşizmi övecek, insanların köksüzleşmesi üzerinden ve pekala bu Yahudi ayrımcılığı üzerinden kendini geliştirecek bazı kavramlarının olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu kavramlar bize doğrudan bir şekilde iletilmemiş olmasına rağmen gizli ya da örtük anlamlarda Nazi Partisi felsefesinin temelini oluşturacak bazı bilgiler veriyor arkadaşlar. Ve bunun farkında olarak Heidegger okumak, Heidegger'i okurken aslında belki de onu daha sol tandanslı bir yere çekmeye çalışmak bizim için en doğrusu olacak. Zira Heidegger bir Nazi Partisi üyesiydi ve belki de böyle magnum opuslarını yazıyor olmasının sebebi ve ağdalı bir dille, öyle herkesin anlayamayacağı üstenci bir dille yazıyor olmasını da Pierre Bourdieu nasıl ki Hitler bir Führer olmak istiyorduysa Heidegger'in de bir felsefi Führer olma çabası olarak yorumlamıştır. Ve bana kalırsa bu çok da özgün bir yorumdur arkadaşlar. Zira o zamanın güçlü partisi bir faşist parti ve Heidegger bu partinin üyesi olarak onlara desteğini belirtiyor arkadaşlar. Aynı zamanda felsefi olarak da onlara desteğini belirtiyor ve bir anda da Freiburg Üniversitesi'ne rektör oluyor. Rektör olduktan sonra da bildiğiniz üzere Edmund Husserl artık o üniversitede hoca değil ve daha sonrasında da tehditlerle birlikte Belçika'ya tüm arşiviyle birlikte kaçırılacak arkadaşlar. Şu anda da Edmund Husserl'in arşivi Leuven Katolik Üniversitesi'nde saklanmaktadır. Heidegger'in bir Nazi üyesi olduğunu defalarca ve belki de her cümlemizin başında söylemek zorundayız arkadaşlar. Zira faşizmle mücadele etmemiz bizim için bir zorunluluktur. Faşizm ve milliyetçilik uzlaşmaz birer ideolojidir arkadaşlar. Zira Türk ırkı, Türk ırkının üstün olduğunu, Alman ırkı, Alman ırkının üstün olduğunu iddia ettiği zaman iki ırk da kendilerinin daha üstün olduğunu iddia etmektedir. Ancak ırka dayalı kurulan bu üstünlükler büsbütün anlamsızdır. Neden okuduğumuz kitapları yarıştırmıyoruz? Neden bildiklerimizi yarıştırmıyoruz? Neden kim daha mutlu bunu yarıştırmıyoruz? Neden kim daha insan gibi yaşıyor bunu yarıştırmıyoruz da doğduğumuzda tamamen rastgele ve seçim hakkımızın olmadığı, büsbütün kontrolümüzün dışında olan ırk üzerinden bir yarışa giriyoruz? Bunu asla anlayabilmiş değilim. Neden insanlığı tek bir ırk gibi görüp kardeşçe savaşlar bitmiş, daha eşit haklara, daha eşit ekonomik duruma sahip bir şekilde kendimizi geliştirerek daha rahat yaşayabilecekken, eğlenebilecekken, şarkılar söyleyebilecekken, dans edebilecekken, birlikte müzik yapabilecekken, birlikte sarhoş olabilecekken, birlikte sevişebilecekken, birlikte şakalar yapıp gülebilecekken neden ırk üzerinden üstünlük kurup, neden daha çok para kazanmak, neden daha çok mal, mülk edinmek ve neden tüm gücü elimizde tutabilmek için hala birbirimizle savaşıyoruz? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımız çok güzel büyüyor. Hepinize zaman ayırdığınız için, beni dinlediğiniz için, sabır gösterdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı, kanalımı daha çok insanın izlemesini ve bizim gibi düşünmesini istiyorsanız videolarımı onlarla paylaşarak komünitemizin büyümesine katkı sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda videolarıma beğeni atarak ve yorum atarak da katkınızı sunabilirsiniz. Birçok yorumlarda arkadaşlarımız bana mikrofon almam konusunda ricalarda bulunuyor. Önerilerinizi dikkatle dinliyorum. Hepsini gerçekleştirmek istiyorum. Teknik arızaları pek umursamadığımı söylemek istiyorum. Zira telefonun karşısına geçip yalnızca konuşuyorum. Bir kameram bile yok. Tripod almayı bile bir adım profesyonelleşmek olarak görmüştüm. Amatör kalmayı tercih ediyorum. Ancak sesimi duyamıyorsanız tabii ki de mikrofon alıp size daha net bir şekilde konuşmak isterim. Ancak YouTube'un bir gelir kaynağına dönüşmesi adına yalnızca uzun videolarımı değil, aynı zamanda shortslarımı da izlemenizi rica ediyorum. Zira shorts izlenmelerim oldukça düşük kalıyor. İzlemeseniz bile bir beğeni bırakarak ya da kısacık bir yorum atarak bile algoritmanın içerisinde biraz daha yer bulmasına yardımcı olabilirsiniz. Böylesine cebinizden hiçbir şey eksiltmeyecek, on saniyeden fazla zamanınızı almayacak bir yardımı da eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.